Covid bir varmış hiç yokmuş. Ama çocuklar ve masallar hep varmış.
Koronavirüsle mücadele tüm alanlarda sürüyor. Salgının yarattığı psikolojik etkiye karşı da harekete geçildi. Özellikle çocuklarımız için.
Herkesler evine kapanmış, çocuklar okula gidemez olmuş. Sevdikleri büyüklerinden, akrabalarından, öğretmenlerinden ve arkadaşlarından uzak kalmışlar.
Türkiye Çocuk ve Genç Psikiyatrisi Derneği salgın sebebiyle evinden çıkamayan çocukları masallar aracılığıyla görüşemedikleri aile büyükleriyle bir araya getirecek. Uzakları masallar yakın edecek.
Tüm çocukların ve büyüklerin birbirleriyle konuşmak ve iletişim kurmak için tek bir yolları varmış. Telefonlar ve bilgisayarlar aracılığıyla görüntülü konuşmak. Ülkenin çocuk psikiyatrisi uzmanları bir araya gelmişler, düşünmüşler, düşünmüşler, düşünmüşler.
Projeyle çocukların psikolojik dayanıklılığını artırmak, sosyal bağlarını güçlendirmek amaçlanıyor.
Sonunda çocukların dayanıklılığını arttırmak, sosyal bağlarını güçlendirmek ve sağlık çalışanlarıyla toplumun çalışmak zorunda olan farklı kesimlerinin dayanışmasını arttırmak için bir yol bulmuşlar.
Proje kapsamında evdeki çocuklar uzak kaldıkları yakınlarıyla masallar ve hikayeler aracılığıyla buluşturulacak. Yetişkinler bir masalı okuyacak. Görüşemedikleri çocuklara ses kaydı veya video olarak gönderecek.
Sosyal ağlarda az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Ülkenin sanatçıları, yazarları ve doktorlarına ulaşıp yardım istemişler.
Bir hikayeyi videoya kaydederek sosyal medyadan paylaşmalarını istemişler.
Ünlüler ve çocuk kitabı yazarları da projeye destek verdi. Sanatçılar evine gidemeyen sağlık çalışanlarının çocukları için masal okudu. Ünlülerin seslendirdiği masallar bugün on dokuz otuzdan itibaren derneğin sosyal medya hesaplarından yayınlanacak.
Bunu gören dedeler, nineler, teyzeler, amcalar, dayılar, halalar, kuzenler, komşular ve öğretmenler de bir masal veya hikayeyi videoya kaydederek uzakta veya görüşemedikleri, çok sevdikleri ve çok özledikleri bir çocuğa göndermeye başlamışlar.
Derneğin Genel Sekreteri Doçent Doktor Didem Öztop, ünlüler ve yurttaşlardan projeye destek vermelerini istedi.
Böylece bu zor günlerde çocukların çok güzel anıları olmuş ve dayanma güçleri artmış. Çocuklar ermiş muradına, büyükler çıkmış kerevetine.